Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'taki bazı oyunlara girip ben YouTuber'ım diyeceğim. Bak bakalım diğer kişilerin tepkileri ne olacak ve ne yapacaklar merak edelim. Bazı Roblox oyunlarına gideceğiz. Yani hepsine değil. Çünkü bir sürü oyun var zaten. Hmm, acaba hangisine girsem? Düşünüyorum arkadaşlar. Keçi vurma oyunu çok garip. Yok olmaz. Bu hiç olmaz. Yok. Aha bu olur. Arkadaşlar bunu çok kişi oynadığı için bunu seçtim. Çünkü bu oyunda çok kişi var. Bakın. Yani saysak saysak bitmez. İlk önce İngilizce olarak söyleyeceğim çünkü bu oyunda bazen çok fazla İngilizce kişi giriyor. YouTuber. İyi YouTuber. Evet arkadaşlar yazdım. Bakalım ne yapacağız. Oyun ben YouTuber'ım. Burada birisi bir şey yazıyor. Tekrar Kim yazdı lan bunu? Kim yazdı lan bunu? Kim? Bunu, bundan çıktık arkadaşlar. Evet. Şimdi, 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 şimdi. Böyle çok kişinin girdiği oyunlara girmemiz gerek. Aha gökkuşağı arkadaşları. Tamam buna girelim. Diğer adıyla Rainbow Friends. Bakın yazıyor. Bunda da. İlk önce İngilizce olarak söyleyeceğim. Me YouTuber. Me YouTuber. Birisi Bron, Brone, Bron. Kim yazdı lan bunu? Sen mi yazdın lan? Hop hoppa. O ne demek?
Bana para ver, bana para ver. Bir de Türkçe olarak ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Ama o. Aha, arkadaşlar çok garip şeyler yazıyorlar. Evet, Rainbow Friends'te de tepkileri gördük. Şimdi başka bir oyuna girelim. Hmm. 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 Acaba hangisi çok oynanır? Oynanıyor çünkü. Çok oynanan oyunlara giriyor. Sonra Me YouTuber, ben YouTuber'ım yazıyoruz. Bakalım tepkilerini de görüyoruz yani. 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 Dur bekle. Hmm. Arkadaşlar bakıyorum hala bulamıyorum. Bu ne lan? Yıldız, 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 yıldız. Yıldız demekten yıldız demek istemiyorum lan. Evet arkadaşlar buna girelim. Belki çok kişi girmişti. Nereden bilebiliriz ki? Bakalım kaç kişi var. Hmm. Hop. Bir de gerçekten zıplanmıyor. Bakalım. Çok fazla. İlk önce İngilizce olarak yapalım. Me YouTuber. Yazdım. Bakalım ne olacak. Ben de o sırada parkur yapayım arkadaşlar. Yani boş durmayalım. Hala birisi yapmıyor. Hala birisi bir şey demiyor. Ama ama sanırım Roblox oyun Nobel <laughs> çok mantıklı bir şey yani. Kim yazdı bunu?
Ne yapayım yazmış. Çok mantıklı. Aşırı mantıklı. Bakalım arkadaşlar, bakın başka bir kişi daha yazarsa çıkacağım oyundan. Yazmazsa yine de çıkacağız. Dur. Olmaz. Olmaz. Evet. Ha, lan zıp, oyunda zıplamayı unuttum. Birisi ne yapayım yazmış. Acaba boş yapma çay yapma deseydim. Yok yok. Tamam arkadaşlar, bu oyundaki, bu oyundaki tepkiyi de gördük. Sadece birisi mobim yazmış. Evet. Evet evet evet. Evet. Evet, bu, oy-, bu oyun upgrade gelmiş. Bir de bunu bence çok kişi oynuyordur diye düşünüyorum. Kaçış kilidini aç. Ne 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 ne? Yeni güncelleme gelmiş. Böyle özel. Evet, yazıyorum. Bir YouTuber dedim. Bu da utancanı vardır. sekiz tane salladım. Oyunu açmak için. Ama arkasında arkadaşlar bunun bu oyunlar bunun arkasında hiçbir şey yok. Hala birisi bir şey yazmadı. Bir de o sırada bir hala birisi bir şey. Acaba fark etmediler mi? Ya da oyunda Türk olduğu için olabilir mi? Vay canına, gerçekten oyunda çok kişi. Buradan tepki alamadık bence. Çıkalım. Allah. Evet arkadaşlar. Ve son oyunumuz Doors.
Bakalım burada ne tepkiler verecekler. Evet. Evet, yazıyorum ama ilk önce bir oyun yüklensin. Ona göre yazıyorum. Hoş geldin. Oyuna ilk kez katıl. Evet. Yazıyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bana join ol. Ben YouTuber'ım. You Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. I'm scary. Bir de me you ver ve bakalım şimdi birisi diyebilecek. Lan hala hiç kimse bir şey demiyor. Ha, oyunun yapımcısının kıyafetini giymiş bu. Hala hiç kimse bir şey demedi. Arkadaşlar sanırım buradan da tepki göremedik Doors'tan ve çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız, istiyorsanız like, abone, yorum, paylaşım yapmayı unutmayın. yirmi aboneye özel Doors oynayacağım. Ve çalıştı eğer yorumlar yorumlardan da yazın Doors böyle bir oyun seçin ve oradan da challenge koyun. Ben de onları yapmaya çalışayım. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.